Köpek.
Gene mi geldiniz?
Şey, neyse ben de meyve suyu gördü de
Meyve suyu mu istiyorsun? Tamam, hemen kapıyı açayım.
Mavi istiyorum.
Mavi yok ama sarı var. Ya meyve suyunun da paketine göre şey seçiyor bu çocuk. Hey Allah. Tamam, getireyim ablayla size sarı getireyim için, tamam mı?
Olmuş mavi.
Mavi yok anneciğim. Ay Allah'ım bu çocuk.
Yap.
Merhaba arkadaşlar.
Yap.
Videoyu tam açtım geldi. Hiç çekemedim.
Ama siyah.
Ee, sana bak. Bak burada sarı meyve sularından var.
Ama siyah. Ama siyah.
Yapacağım tamam. Al meyve suyu için ablayla. Al bunu da ablaya ver. Al. Hadi bakalım. Tam e, merhaba diyecektim. E, çocuklar <laughs> geldi kaldı arkadaşlar. Merhaba herkese. Selamlar olsun. Biz köyümüzdeyiz yine. Terliklerini ayağına giy. Vallahi çok rahat oldu. Şimdi e, görmüş olduğunuz gibi bulaşıkları yığdım oraya. E, arkadaşlar e, içeride bulaşıkları yıkamadım. Biliyorsunuz benim e, tezgahım çok küçük. Şöyle gösterebilirim. Burası bu şekilde bir oda. E, hem mutfak olarak kullanıyorum. E, dikkat et çocuğa Esra, tamam mı? Hem mutfak olarak kullanıyorum arkadaşlar. Burada küçük bir lavabom var. İşte burada küçük bir buzdolabı vardı. Onun üzerine ocağımı koydum. Şurada bir tezgahım var. Buzdolabını burada aldık. Ee, çok güzel çıktı Allah'a çok şükür. E, fırınımız var. İşte burada böyle böreğimiz, çöreğimiz. Gene yatağımız, yorganımız var. Kalabalık olduğumuz zaman yine burada bu şekilde iki çekyatım var. Burada yatıyoruz. Şurada bir dolabım var. Gene kapkaçak koydum içine. Bu şekilde. Burası bu şekilde bir oda arkadaşlar. Televizyonumuz da var. Günlük oturmamız, yememiz, içmemiz, her şeyimiz burada olduğu için burası bize rahat oluyor. Üst kat biliyorsunuz yatak odası. Şimdi <sighs> bahçemizin son durumuna bakalım mı? İki haftadır gelmedik. Giderken biliyorsunuz arkadaşlar kabak dikmiştim. Ee, tekrardan taze fasulye dikmiştim. Onlara bakacağım. Onları göstereceğim size. Ama işte e, göstereyim şurayı da size. Ben e, geçen hafta e, Mustafa Bey'e yaptırmıştım burayı. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Böyle tezgah yaptırdım lavabonun yanına. Bulaşıklarımı da burada yıkadım. Aslında burası köy yeri arkadaşlar. Her şeyin burada lüks olacak diye bir şey yok. Biz e, her türlü yaşantımızı yaparız. Çok da rahat yıkadım bulaşıklarımı burada. Artık burada yapacağım. Şey, e, içeriye bulaşık makinesi alana kadar. Şimdi şöyle bir çekim yapalım.
Semizotlarım e, buradan biraz kopartmış. E, diğer e, kovaya dikmiştim. Onlar da çok güzel coşmuşlar. Onları da göstereceğim şimdi size. Bunlara karanfil dikmiştim. Çok susuz kalmışlar. Suladım bakalım belki çıkarlar diye. Güllerim artık geçmiş arkadaşlar. Yavaş yavaş son çıkan tomurcukları açıyor. İyi, ben sizi yerim ya. Bunlar buraya bir güzellik katıyor ya. İşte kapımızın önü her zamanki gibi. Nisan her zamanki gibi oyuncaklarını dağıttı. Şu kapımızı örtelim. Şimdi birazdan evimi süpürüp sileceğim. Bir o işim kaldı. Heh. Kapıyı da kapatalım. Bugün çok güzel bir esinti var arkadaşlar. Çok güzel esiyor dışarısı. Bahçemin son durumu. İki hafta önceki haliyle şu anki halini göstermek istiyorum sizlere. Bu e, kabaklarım e, biliyorsunuz bu buraya hep kabak dikmiştim. Kabaklarım çıkmışlar. Çoğu da çıkmak üzere. İşte çıkıyorlar falan böyle. Çileklerim ölmüş ama. E, biliyorsunuz e, köyden getirmiştim Düzce'den. iki üç e, dal buraya dikmiştim ama maalesef hepsi gitmiş. Ölmüş. Şey çileğiydi. E, altın çilek fidesiydi. Kabaklarım çok güzel olmuşlar. Çıkmaya devam ediyorlar. Oo, güzel şöyle kabak çiçeği dolması yapacağım. Allah nasip ederse. <coughs> Çok güzel olmuşlar. Bak boyatmaya başlamış kabaklarım. Şurada da var bir tane. Burada da çıkmış. Geçen hafta dikmiştim bakın bunları. Maşallah. Hepsi öbek öbek çıkmışlar. Şu şekilde. Kimisi daha çok çıkmış. Kimisi daha yeni yeni çıkıyor işte gördüğünüz gibi. Bunlar burayı böyle sarsınlar komple. <coughs> Domates şey, fındıklarım çok güzel olmuş. Domateslerim de gerçekten harika durumdalar. Bakar mısınız çiçeklerine? Oy çok güzelsiniz siz. Nasıl güzel de kokuyorlar bunlar. Bunları böyle görmek, bunları böyle sevmek o kadar güzel bir duygu ki arkadaşlar anlatamam size. Bak burada da bir öbek çıkmış. Kabak. Domateslerim çok iyi durumdalar. Biberlerim de harika bir şekilde yapraklanmış ve dallanmış. Biliyorsunuz ben bunları geçen sefer hep kırmıştım tepelerini. Çok üzüldüm Sema yenge. Niye kırdın dedi. Ama hepsi hemen hemen yaprakları genişlemiş, boy atmışlar ve dal budak vermişler ve çiçekleri var üzerinde. Çok güzel durumdalar. Evet, salatalıklarımıza gelelim. Salatalıklarımıza gelelim. Bebek salatalıklarımızı görmek ister misiniz? Bakın birçok salatalık var üstünde arkadaşlar. Maşallah.
Maşallah maşallah. Maşallah maşallah benim yeni bebek salatalıklarıma maşallah. Bak burada bir bebek salatalık var. Maşallah hep çiçek kabaklı şey salatalıklarım. Ay ben bu sene pek bir şey dikemedim. Bu sene de çok verimli. Geçen sene biliyorsunuz hiç verimli olmamıştı bahçem. O kadar uğraşmıştım. Kaç sefer fidelemiştim. Ama bu sene biberlerim falan çok çok iyi durumdalar. Bakın geçen hafta diktiğim fasulyelerim birer karış olmuş. Bamyalarım. Bunlar bamya arkadaşlar. Bamyalarım öbek öbek çıkmış ve yapraklanmışlar bayağı güzel. Burası komple fasulye. Şu taraf e, dediğim gibi bakla. İşte bakla demişim. Bamya. Evet, fasulyelerimiz. Bak bu köşeye diktiğim fasulyelerim de çıkmış. Bunlar da burada çıkmış. Ay bunlar. Siz niye böyle çubuğunuz düşmüş? Şimdi mıstık montaj işi aldı burada. Şimdi onu halletsin. Buraya bahçenin içine gireceğiz. Bak geçen hafta çapalamıştık. Mısırlarla beraber. Mısırlar da çıkmış. Ara ara görüyorum mısırları da. Büyüsünler bakalım, hadi bakalım. Bak şunlar mısır. Evet şunlar mısırlar çıkmış hepsi. Ne o, ben sizi yerim ya. Ne güzel çıktınız siz. Böyle büyüme geç diktim artık. Yapacak bir şey yok. Bahçemiz geç olacak. Evet gelelim semizot, semizotlarıma. Şuraya bakın, şuraya şuraya. Semizotlarım bunlar geçen sene de böyle çıkmıştı. Zamanında yetişemediğim için geçmişti. Bu sene tekrar çıkmış ve şu an harika gözüküyorlar. Bakar mısınız? Şimdi ben akşama bunları toplayacağım ve çok güzel bir yoğurtlusunu yapacağım. Onlar zaten dipten tekrar tekrar çıkıyorlar. Fasulyelerimde çiçek yok. Henüz göremedim. Anca bu hafta kendine toplamış. Herhalde büyük ihtimal açar. Burada da ara ara mısırlar var. Mısırlar büyümüş. Elma ağacımız güzel durumda. Elmalarımız bayağı büyümüş. Çoğu da çürümüş. Burası çok rüzgarlı, ondan mı anlamıyorum ama e, niye böyle oluyorsa işte meyveler bir olma aşamasında bir dökülüyor. Geçen sene de öyle oldu. Evet. Buraya da karpuz ve kavun dikmiştik. Evet, gördüğünüz gibi bunlar da minik minik çıkmışlar. Ordu'dan getirdik tohumunu. Bakalım inşallah olduğu kadar be. Yani ne çıkacak buradan da ne yiyeceğiz şeyinde değiliz arkadaşlar. Bir tane olsun, şöyle küçük de olsa onu görelim. Bize yetiyor, artıyor vallahi. Zaten alıp yiyoruz istediğimiz yerde, çok şükür. İşte bunları böyle ağacında böyle sevmek bize dünyaya yetiyor. Bunlar zerdali. Zerdali ağacım.
Evet işte bahçemizin son durumu bu arkadaşlar. İki gün buradayız. Allah izin verirse dün gece geldik. Dün gece saat on gibi falan geldik. Bir kahve içtik, yattık ki sabah erken kalkalım diye. Yedi buçukta da kalktım, kapımı süpürdüm. Güzelce kahvaltı hazırladım. Misafirim vardı. Onu kahvaltısını verdim. Onu gönderdik. Artık yavaş yavaş işimize gücümüze bakacağız. Evet, şöyle gösterelim evimizi, bahçemizi. Bu şekilde evimiz, bahçemiz. Ay vallahi dünya varmış. Oh, buraya gelince böyle oh diyorum ya. Biraz bir şeyler dikebilsem aslında. Hiç boş durasım yok böyle. Sürekli bir şeyler dikmek istiyorum. Böyle olduğunu görünce insan daha bir mutlu oluyor. <laughs> Bir kuş kafesini de buraya getirmiş. Acaba içine kuş giriyor mu? Burada yapacak çok işlerimiz var bugün. Evet. Bahçenin arasındaki otlar tekrar bir çapalayalım. Artık fasulyeleri falan. Ee, şeylerim tuttu, inşallah tutar diye düşünüyorum. Akşam geldik, bahçeyi açtık, güzelce bir suladık. Ama yine de otların içinde kalmış. <clears throat> Şey, böğürtlenim orada iyi, iyi gözüküyor ama inşallah bu ahududu bakalım dibinden Allah nasip eder de inşallah dibinden fışkırır. Evet, reyhanım çok güzel olmuş, bakar mısınız? Ay, bunu şerbetini yapacağım ben, biraz büyüsün de. Evet, çiçeklerim susuz kalmış. Ben bunları sulamam lazım. Evet, şey, semizotunu buna koymuştum. Dedim bunda bu çoğalsın. Bakın ne kadar güzel olmuş. İçine atı atı vermiştim. Hepsi tutmuş. Onu sulamam lazım. Çok sıcak bahçe. Şu an saat on bir falan. Kahvaltı yaptık. Safiye'nin oraya gittik. Orada bir kahve içtik. Geldim. Şimdi işlerimi yapacağım arkadaşlar. Evet. İşlerimi yapayım. Ondan sonra şurada masamda oturayım. Keyfimi yapayım. Vallahi billahi dünyaya bedel. Şurada oturup bir kahve içmek. İnanın dünyaya bedel. Yani şehirde binanın içinde akşama kadar karşı binayı gözetlemektense buraya geldiğim zaman böyle gözümüz gönlümüz açılıyor, rahatlıyoruz. Oh, çok da güzel esiyor şu an. Biliyorum İstanbul'dakiler şu an yanıyorlardır. Burası püfür püfür. Gördüğünüz gibi ağaçlardan da zaten belli. <laughs> Çok güzel esiyor. Sıcak ama esiyor. Böyle işte arkadaşlar, bahçemizin son durumu bu.
Evet e, arkadaşlar, e, on iki dakikalık bir video oldu. E, abone sayımda da e, bayağı bir artış var. Yeni gelen, e, yeni izlemeye başlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım e, uzun süre beraber oluruz. İzlemeye devam edersiniz. İzleyenlere e, şunu söylemek istiyorum. Lütfen likelayın e, ve yorum, mutlaka yorum yazın. Bunlar e, bizim için daha iyi oluyor e, ki size e, daha çok video izlemenize yardımcı olmak adına. E, bu şekilde arkadaşlar, e, beğenilerinizi unutmayın, takipinizi yapın, zilinizi açın ki gelecek videolardan haberiniz olsun. E, yarın da, bugün de, gün içinde de ufak tefek videolar da atacağım. Sizlerleyiz yani kısacası. Her zaman sizlerle olmaya devam edeceğiz inşallah. Bizden ayrılmayın diyorum. Şimdilik videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.